Bilinçaltı dilinde kanallık nedir? İnsanlar bir şey hayal etmek isterlerse gözlerini kapattıklarında bazıları hayal etmek istediği şeyi çok net görür, bazıları hiçbir şey göremez. Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Rusya'da 100 insandan 95'i gözünü kapattığında hayal etmek istediği şeyi çok net görür. Diğer ülkelerde 100 insandan 60'ı görebilir. Görebilenlere kanal diyoruz. Kanallar iletişimde hiçbir cihaza ihtiyaç duymaz. Onlar için iletişimde mesafelerin önemi yoktur. Türkiye'deki bir insan yıldızlarla dahi konuşur. Kanal olan insan bütün insanlarla, hayvanlarla, bitkilerle, dağla, taşla, toprakla, gezegenlerle konuşur. Kanal olan kişi hiçbir kitapta yazmayan, hiçbir bilgisayar veri tabanında olmayan her bilgiye kolaylıkla ulaşır. Kanal, hiçbir bilim insanının çözemediği soruları kolaylıkla çözer. Kanal olan insan kitap okumak için küçücük kağıt sayfalar arasına hapsolmaz. Evrenin bir kitap olduğunu bilir ve koca evreni okur. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri, Kanallık Nedir'i sundu.